Bütün Türkiye itfaiyeciler, meslektaşlarıma üç yüz altıncı yılını kutluyorum. Bütün itfaiyecilere kazasız, yangınsız haftalar ve günler, yıllar dilerim. Covid dönemi ve şimdiki dönemler, bu yılki kuraklığın da tabii ki bütün arazinin kuru örtü bitkisi olduğundan yangın faaliyetleri daha diğer yıllara bakarak daha fazla oldu. Gerek ev yangınları, gerek iş yerleri ama tabii ki en fazlası arazi ve tarım, tarım arazileri yangını, buğday, buğdaylardan biçilen anızların yanması ve Ağustos ayından beri yağmur yağmadığı için bugünlere kadar çok kurak gittiğinden yangınlar halen daha devam etmekte.
on üç senenin içerisindeyiz. Mesleğimiz zor. En zorlu yanı da hayati riskinin bulunması. Gittiğimiz olaylar küçük de olsa, yaşadığımız yangınlar, kazalar büyük de olsa her zaman için bir e, kaza riski var. Bu da bir hayati risk doğuruyor bizim için. E, bugüne kadar, şimdiye kadar böyle bir durum yaşamadık. İnşallah bundan sonra yaşamayız.
E, tabii ki mesleğin her meslekte olduğu gibi bizim de mesleğimizin zorlukları var. Özverili çalışmayı gerektiren bir meslek. İzinli günlerimizde de gelip burada arkadaşlarımıza büyük yangınlarda, kurtarmalarda destek olmaya çalışıyoruz. Ee, insanların hayatlarını kurtarabilmek için elimizden gelen e, özverili çalışmayı gösteriyoruz. E, bütün arkadaşlarımız açısından da söyleyebilirim ki e, itfaiyecilik hem güzel meslek, çünkü başkalarının hayatlarını kurtarmak, e, onların gözünde kahraman diyebilecek bir e, mertebeye ulaşmak çok güzel.